Merhabalar. Bu hafta haritada çevrede bulunan objeleri modellemeye çalışacağım. Bunlar işte e, sokak lambaları, işte trafik işaretleri, yangın hidratı olabilir. Ben yazmıştım, bir de söylemiş sanırım, yangın hidratı belki olabilir. E, ve ağaçları modelleyeceğim ve bu haftayı sonlandırmayı planlıyorum. Çünkü bu hafta biraz ödevim ve kendi projelerim var halledilmesi gereken okulla alakalı. O yüzden çok fazla ilerleme kaydedemedim. İlk olarak sokak lambası modellemeye karar verdim. Bunun için sokak lambası ölçülerine sahip olmam lazım. Çünkü tam olarak ne kadar boyutta yapmam gerektiğini göz kararı olarak da kestiremiyorum. Net boyutların olması benim için avantaj olacaktır. İnternetten bolca e, sokak lambası görseli araştırmaya başladım. F K beşte bulunan görselleri kendim bir Google Maps'ten açıp baktım. Daha sonra da burada bulduğum ölçülere göre e, şu an gördüğünüz gibi modelleme işlemine geçtim. Projeyi Unity'ye aktardığım zaman yine de boyut olarak bazı sıkıntılarla karşılaştım. Onu da Unity'de çözerken gösteririm. Ve burada iki çeşit sokak lambası modelledim. Biri bu e, dört şeritli otoyollarda bulunan, tam otoyolun ortasında bulunan ve iki tarafa doğru açılan e, sokak lambası. Bir tane de aynı bizim burada çift şeritli yollarda bulunan e, tek sokak lambası, tek e, lambası bulunan sokak lambasından modelledim. Modelleme işleminden sonra araç ve yolda nasıl durduğunu görmek için bu lamba modelini Unity'ye aktardım. Dediğim gibi ve gördüğünüz gibi lambanın boyutu bir miktar küçük olmuş. Bunu büyütmem lazım bence, en azından ben şu an öyle düşünüyorum. E, belki de iyidir, emin değilim. Şu an yedi buçuk metre boyunda bu arada, yanlış hatırlamıyorsam boyut olarak. Bu boyutu birazcık büyütmek için tekrardan Blender'a geçmek istemedim. Onun yerine burada Unity'de e, sağda Inspector altında bulunan Transform bölümünden e, Scale değerini birden ikiye çektim. Yani iki kat büyüttüm. Şu anda on dört metre olması lazım. Yine boyutu yanlış hatırlamıyorsam lambanın. Bu boyutta daha iyi olduğunu düşünüyorum ben. Boyutunun da uygun olduğuna karar verdikten sonra e, bu objeye çarptığım zaman kırılmasını istiyorum ben. Yani bildiğiniz gibi bu tip objelerin parçalanmasını istiyorum. Burada parçalanabilir bir versiyonunu oluşturmadım aynı durakta olduğu gibi. Çünkü ben e, gidip bir G T A'ya denedim. Bir işte Need for Speed'e falan baktım. Orada nasıl tepki veriyor bu objeler diye. Genelde direkt olarak kökünden sökülüp yere devriliyor. Aynı şu an benim oyunumda olduğu gibi. Fakat şöyle bir sıkıntı sezdim ben. Bunun kesinlikle düzeltilmesi lazım. Ben bu objeye çarptığım zaman ağırlığını ne kadar verirsem vereyim ki zaten burada ağırlık vermek benim avantajıma değil. Çünkü ben buna çarptığım zaman o ağırlığın da etkisiyle daha sert bir şekilde düşüyor. Ee, bu düşüşüyle ilgili bir sıkıntı var modelin. Yani ben dokunur dokunmaz düzgün de bir güç uyguladıysam bu obje direkt olarak düşüyor. Ben bunu istemiyorum çünkü dediğim gibi diğer oyunları incelediğim zaman şunun farkına vardım. Ben ortalama bir hızla çarptığım zaman o direkt sabit olarak yerinde duruyor. Ne sallanıyor ne de bir tepki veriyor. E, direkt olarak duruyor. Yani yere çakılmış gibi duruyor. Ama ben de öyle değil. Ben buna çarptığım zaman en azından bir sallanma hissediyorum. E, bunu nasıl çözebilirim tam olarak emin değilim. Benim aklıma gelen ilk çözüm yolu şu.
E, ben bir script oluşturup, bir kod oluşturup şöyle diyebilirim. E, benim bu direğime e, örneğin X kadar kuvvet uygulandıktan sonra e, bu objenin devrilmesini sağla şeklinde bir script oluşturabilirim. E, bu bir seçenek ama bu doğru yol olur mu burada ondan emin değilim. Eğer farklı fikirleriniz varsa kesinlikle duymak istiyorum. Çünkü e, bu yöntemi diğer objelerde de kullanacağım ben ve şu anda aklıma mantıklı bir çözüm yolu gel- gelmiyor. Yine de bunun üstüne düşünmeye devam ediyorum. Dediğim gibi benim kullanacağım yöntem, bu objeye çarptığım zaman e, belli bir kuvvetle çarpıyorsam eğer obje devrilecek konuma gelecek. Eğer belli bir kuvvetin altında çarpıyorsam hiçbir şey olmayacak. O obje statik olarak, sabit olarak orada duracak. İlk gelen yöntem buydu. Ee, burada gördüğünüz gibi bir color palette, renk paleti oluşturmaya çalışıyorum. Low poly olan modellerimi bu şekilde dokulamayı, bu şekilde bir tekstür eklemeyi düşünüyorum. Ama sonuç nasıl olur emin değilim. Oyunda gördükten sonra gereken ince düzenlemeleri yapma niyetim var. Bu aşamadan sonra artık lambamı da tamamladığımı düşünerek sonraki gün e, tabelalarımı yapmaya başladım. Tabela konusu benim için birazcık karışık oldu. Çünkü hangi tabelaları yapmalıyım, ne kadar tabela eklemeliyim emin değilim. E, ben bunun için yine Evka beşte bir iki turladım Google Maps'te avara gibi. E, ve orada bulduğum tabela görsellerini kaydedip bilgisayara oradaki tabelaları oluşturmaya çalıştım. E, muhtemelen tabela çeşitliliğini arttırmam gerekecektir ilerleyen safhalarda. Fakat şu anda yedi sekiz tane ya da o civarda bir tabela adedim olduğunu biliyorum. İkinci karşılaştığım problem ise bu tabelaların üzerinde bulunan o görselleri internetten bulmak oldu. E, o görselleri bulabilmek için bayağı bir vakit kaybettim. Fakat sonunda buldum. Sıkıntı yok. Ve gördüğünüz gibi modelleme sürecine geçtim. Burada yine gerçek dünya boyutlarını kullanmaya özen gösterdim. E, tabelaların şu andaki boyutu iki metre. E, o baş bölümüyle birlikte belki iki metre yirmi beş santim civarına geliyor. Ben uygun olacağını düşündüm ama tabii ki oyuna geçtiğimizde farklı olabilir. Orada tekrar düzenlemek gerekebilir. Modelleme işlemini tamamladıktan sonra bildiğiniz gibi buna bir tekstür eklemem lazım. Bunun için yine Photoshop'a gittim ve daha önce bulduğum bu e, tabela görsellerini alıp Photoshop'ta düzenleyip tık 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 yerlerine yerleştirerek benim tekstür dosyamı oluşturdum. Ve bu dosyayı alıp Blender'a aktarıp e, son testlerimi yaptım. Gördüğünüz gibi Cycle Engine'da H D R I Environment Texture ile birlikte fena gözükmüyor. Artık tabelaları da bitirdiğimi düşünerek yangın hidratını modellemeye başladım. Yangın hidratı konusunda emin değilim. Bizim burada da zaten bir adet yangın hidratı var. Bildiğim kadarıyla, umarım yanlış bilmiyorsam. Ee, bu yangın hidratını bir de oyuna entegre ettiğim zaman kırılabilir olmalı mı olmamalı, olmamalı mı konusu geliyor. Çünkü kırıldığı zaman benim fark ettiğim oyunlarda, e, genelde su fışkırıyor etrafa. Fakat ben bunu şu anda yapmak istemiyorum. Çünkü zaten mobil oyun modelliyorum ve oldukça fazla, e, objem var. Gereksiz yere, e, performans düşürücü etmenleri eklemek istemiyorum. O yüzden yangın hidratını ne olur ne olmaz ben low poly olarak modelleyip kenara aldım.
Ama kullanır mıyım dediğim gibi emin değilim. Son haliyle burada gördüğünüz şekliyle yangın hidratı. Ve bu hafta için son olarak ağaç konusu. Ee, ağaçlar bir oyunda en çok sistem sömüren yapılardan bir tanesi eğer gerçekçi ağaç modelliyorsanız. Çünkü e, o kadar çok yaprağı var ki hani <laughs> o yaprak sistemini, dalgalanmasını falan filan da eklediğiniz zaman ortaya çok ciddi bir performans yükü çıkıyor. Mobil oyunlarda hiç bu şekilde realistik ağaç görmezsiniz. En azından ben görmedim. Varsa örneği atın, bakmak isterim. E, o yüzden bu ağaçları da low poly modelleyeceğim. Aslında bu ağaçları modellemeyip birkaç bölüm önce prototip resimlerini oluşturmak için kullandığım eski projelerimden e, ağaç yapılarını çekip kullanabilirdim. Bu bir seçenek ama ben yine de burada modellemek istedim çünkü size e, o süreci göstermek istiyorum. Belki hani aranızda low poly ağaç nasıl yapılıyor diye düşünenler olabilir. Burada e, speed modeling ile, hızlı modelleme ile kafanızda bir fikri oluşturmak istedim ben. Benim ağaçları modellemek için kullandığım yöntem bu. E, bir adet boru uzatıyorum. O boruyu birazcık eğip büyüyüp şekillendirip proportional editing ile düzenleyip daha sonra üzerine bir adet e, icosphere ekleyip onu da yine proportional editing ile vertexlerinden tık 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 sağa sola çekip low poly ağacı oluşturuyorum. Üzerine de basit bir renk attıktan sonra ağacım ortaya çıkıyor. Yine Cycle Engine'da H D R I Environment Image ile birlikte görüntüsü bu şekilde. Ee, dediğim gibi renk körü olduğum için ağaç renklerini ayarlama konusunda ben çok zorlanıyorum. Burada elli defa kardeşimden yardım aldım. Gel bir renklerine bak, nasıl olmuş, öyle mi olsa böyle mi olsa diye. Onun da tavsiyeleriyle son renk şekli bu şekilde. Renkleri beğenmediyseniz lütfen renk kodu paylaşın bana. Şöyle olabilir, böyle olabilir, şu renk kodu kullanılabilir diye. Ben de ona göre bir düzenleme çekeyim. Gerçekten bu ağaç tekstürü ekleme konusu, o rengi verme konusu beni delirten konulardan bir tanesi. Ama hallettik. Ve o aşamadan sonra ben artık bütün objelerimi oyuna çekip e, oyunda test etmeye niyetlendim. Bu süreç birazcık uzun. E, tek tek bütün bu objeleri alıp yerlerine yerleştirme konusu birazcık karmaşık. Ben burada şöyle bir yöntem kullanmak istiyorum. Bu arada şu anda bu yöntemi kullanmadım. Çünkü test ediyorum hala. Elimle direkt yerleştirdim. Ben burada şöyle bir yöntem oluşturmak istiyorum. Prefab'leri hatırlarsanız önceden oluşturulmuş, fabrike edilmiş objeler demekti. Ben bu yollarımın prefab versiyonlarının üzerine e, bu tabelaların eklenmiş versiyonlarıyla yeni bir prefab oluşturabilirim. Bu vesileyle haritamı düzenlerken e, direkt olarak bu lambalar, tabelalar ve ağaçlar harit o e, benim benim o prefab'ini oluşturduğum yollarımla birlikte direkt olarak sahneye kalıp halinde e, yollarla birlikte ağaçlarımı ve tabelalarımı tık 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 lambalarımı aynı şekilde koyabilirim. Bu benim işimi hızlandıracaktır. O yüzden şu an yapmamış olsam bile ilerleyen safhalarda bu şekilde bir düzenlemeye gideceğim. Bütün bu karmaşadan sonra ortaya böyle bir iş çıktı. Artık tabelalarımı devirebiliyorum, lambalarımı devirebiliyorum, sahnemde rahat rahat gezinebiliyorum. Sahne yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Dediğim gibi e, bu Objelere çarptığım zaman yıkılmasından memnun değilim. Bunun için bir öneriniz varsa dinlemek isterim. Bu hafta için bu kadar. Haftaya bir aksilik çıkmazsa artık apartmanları modellemek istiyorum ben. E, bu apartman modeli yaklaşık bizim burada toplu konut olduğu için bu bölge e, dört ya da beş tane farklı apartman modeli var. Bu apartman modellerini ve e, bahçelerini ortaya çıkartıp oyunuma eklemeye başladığım zaman daha e, güzel bir görüntü ortaya çıkacağına eminim. Bu hafta için bu kadar. Sonraki hafta görüşürüz. Kendinize iyi bakın.